Temel mesele bu insanların hayatını kazanma biçimini nasıl değiştiririz başlığındaki çalışmaların acilen bir neticeye bağlanması lazım. Hangi işleri yaptırırsak düzenli gelir elde edecekleri sonuçlar elde edebiliriz. Kurumsallaşabilir mi? Buna bir bakın. Projeleri oradan çıkar. Desteklenebilir mi? Desteklenebilir. Çocuklar haydi eğitime deyip çocukların eğitime gitmesinin önündeki gerçek engelleri kaldırmadığınızda. Mesela çocuk eğitime gitsin diye çocuğa destek veriyoruz. Bütün imkanları sağlıyoruz. Ama çocuğu kulağından tutup git şurada bir şeyler sat diyen bir aile büyüğü varsa ne yapacağız? Çocuğun eğitimiyle ilgili bütün masrafları Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak biz üstlenebiliriz. Nakdi yardımlar yapmak yerine çocuğun aynı bütün ihtiyaçlarını karşılamak. Yeter ki o çocuk okula gitsin. STK başkanları ailelerin buna müsaade etmesini kolaylaştırın. Çocukları mahalledeki bir sosyal ağla takip etmek gerekiyor. Bu ağların en iyilerinden bir tanesi spor kulüpleri. Spor kulüpleri çocukların bir disiplin altına alınmasını sağlıyor. Ben çocuklarınızın okul masraflarının tamamını karşılayacağım. Siz sadece anne baba çocuğu okula göndermiyorsa burada takip gerekiyor. Bugünkü çalıştay bu tür kafa yormalara vesile olsun. Büyükşehir Belediyesi birçok şey yaparız. Bilgi evleri kurduk. Ona benzer sayısız işler yaptık. Ama hep bir yerlerde kaldı. Her yerde çürük elma oluyor. Birkaç tane çürük elma çıktı. Bütün itibarı sarstı. Bunu siz tutacaksınız. Bu bizim gayretimizde bir yere kadar gidiyor. Sizin desteklemeniz gerekiyor. Bizim belediyede 1500 kadar roman çalışıyor. Pozitif ayrımcılık anlamında üzerime düşeni fazlasıyla yaptım. Romanlara tanınan istihdam imkanlarından hiç çalışanı olmayan aileleri önceleyin. Evine düzenli gelir giren ailelerin sayısını artırmamız lazım. Belediyede aynı aileden ikinci bir kişinin çalışmasına müsaade etmiyorum. Uzun vadede hayra vesile olacak. Maksadım sizleri yaralamak, üzmek, kırmak değildi. Hayra vesile olacak şekilde biraz şu toplantıyı ateşlemekti. Ben sizleri seviyorum. Kendimi sizlerden ayrı gayrı görmüyorum. Dertleniyorum sizin evlatlarınızla, sizin koşullarınızla. Eyvallah. Hepinizi muhabbetle selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum.